Hayırlı cumalar canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sardunyamı ben yeni almıştım. Toprağını değiştirdim, saksısını değiştirdim. Biraz kendinden geçti ama sonra kendini toparladı. Size tomurcuklarını göstereyim. Şu birinci tomurcuk. Şurada var bir tane. Şurada var üç. Şurada var dört. Bir maşallah alırız artık teyzeleri, değil mi? <laughs> Şimdi şurada da bir menekşe var. Bunu da eşim almış. Geldiğimde üstü bol tomurcukluydu. Solanları ben kopardım. Afrika menekşesi. Menekşeye tövbe etmiştim ama dayanamamış, çok beğenmiş almış. Bunun da üstünde bir sürü tomurcuk çıktı. Bakın. Şurada var bir tane. Ondan sonra bu var. Bunun yanında var. Bunun yanında bir tane daha var. Sonra bu bunun altında üç tane var. Sonra şu arada var. Maşallahınızı alayım. Nazar değmesin. Sonra şurada var. Başka başka. Şunu göstermiş miydim? Şurada var. Yapraklarından biraz azalttım. Çok yaprağı vardı. Çoğalsın çiçekleri diye. Ama çok güzel değil mi ya? Bayıldım. dokuz tane menekşe almıştım daha önce. Bakamadım, hepsi öldü. Artık bir daha dedim menekşe mi tövbe. Ama bu tekrar menekşe aşkımı geri döndürdü. Maşallah sana ya. Oy yerim seni. Hadi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.